Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu da diğer bir kovan. Ballı polenli bir çıta. Ana arı da burada. Günlük yumurtalar var. Olduğu gibi günlük yumurta arkadaşlar bu çıta. Hatta bazı yerler küplenmeye de başlamış. Bu da kapalı bir alan. Bal kemeri. Burada da kapalı bir alan. Bal kemeri üst taraflar. Sökülen yerlerde larvalar var arkadaşlar. Kapalı bir alan. Burada kapalı bir alan. Sökülen yerlerde larvalar var. Alt taraflarda günlük yumurta larvalar var. Bu gayet iyi. Tabi bunlar sıkışacak arkadaşlar. Yani arı bu şekilde olmaz. Bu dolu dolu arı olması lazım. Ballı polenli bir çıta. Bu taraf da ballı polenli. Ana arı bayağı yumurta atmış arkadaşlar. Evet, bayağı yumurta atmış. Bu taraf boş olan yerlerde günlük yumurtalar var. Bu tarafta da günlük yumurta var komple.
Çıtayı seçemedim ki. İşte güneş ışığı olsa daha net gözüküyor. Şu kenarlarda polenler var. Ortalarda büyük bir ihtimal günlük yumurta vardır. Evet, günlük yumurtalar var. Orta kısımlarda. Üst taraflar, yanlar bal kemeri olmuş. Yani demek ki bu mevcudu arttıracak arkadaşlar. Baya baya arttıracak. Çünkü her taraf dolu günlük yumurta. Bazen ana arı yumurtayı azaltıyor. Sonra birden şey yapıyor arkadaşlar. Mesela bu on on birinci gün kapanır. on birinci gün. İşte on buçuk. on ile on birinci gün arası kapanır bu. Kuluçka dönemi on on bir gün. Ballı bir çıta. Ama tabi stoklar az. Bu da ballı bir çıta. Hatta çıkan arılar falan da var burada. Kapalı alan da var. Şunu bu uçtan almıştık. Ana arı da sondan bir öncekindeydi.
Esasında fazla çıtaları alacağız ama şimdi arabayla gelmedim. Bunu başka yerde muhafaza ederiz. Bunu da aldık arkadaşlar. Ana arıyı teşvik şerbeti. Gerçi bunun teşvik şerbetine de ihtiyacı yok ki. Olduğu gibi şey yapmış zaten, yumurta atmış. İleriki zamanlarda biraz daha çıta alacağız arkadaşlar bunlardan. Tabii gece sıcaklıkları böyle on dereceye yaklaştığı zaman, on bir on iki derece olduğu zaman gece, gündüz yirmi dört de olabilir, yirmi beş de olabilir. Önemli değil. Çünkü gündüzler kısalıyor, geceler uzuyor. O zaman tam sıkıştırma bölme tahtası da yapacağız. Uçuş deliğini de daraltacağız arkadaşlar. Şimdilik burada bunu yapıyoruz. Çünkü geceler daha hala yirmi iki yirmi üç derece civarı Adana. Bir sıkıntı yok yani. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.